Basası.
Maybe.
Neyse basalım ya, yapacak.
Senizerzus.
Ya da o şeyi yapacağız. O aman yarabbi.
Allah!
Ulan
Dur, gaza geldim bir saniye.
hayatımda ilk defa MOBA oynuyorsun amına koyayım. Normal.
E, baş,
Yok yok, tamam, ağzıma sıçtı.
İlk defa MOBA oynuyorsun diyorum, normal.
başladı.
Bunu sonda yapsa var ya direkt instant come. Instant nuts.
<laughs> Evet, evet, son son şeyi geçiriyorken. Ay orospu çocuğu.
Ha ha ha.
Ay orospu çocuğu.
Aa.
Ama eskiden bu sistem eskisinden çok daha iyi. Eskisinde ne vardı biliyor musun?
Hı.
Eski, ilk engineer sistemi ilk geldiğinde. Ee, s- şu an herkeste sonuna kadar ittirdiğin takdirde şu barı herkeste aynı düzeyde gelişim sağlanıyor. Eskiden gelişme düzeyi şansa bağlıydı. Yani atıyorum
Bu ne ya, bu ne?
e, mesela sen fullledin grade beşe kadar. Seninki mesela yüzde elli birlik bir artış aldı. Başka birisi bastı mesela tier beşe kadar. Onunki yüzde elli üçlük bir artış alıyor mesela. Anladın mı?
Oğlum anladım da bu ne ya?
Çok kanserdi o. Ah, ah acıyor. Ah ah
<laughs> Ya.
ah ah ah. Yok artık.
Bile bile society.
What the fuck? What the fuck? What the fuck? Ölüyorum. Ölüyorum.
Bu çocuk. Aldı.
Abi.